Görüşürüz canım.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Rica ederiz.
Hah, buldum buldum buldum. Asya'yı buldum.
Hah, buldum mu?
Asya!
Hadi çıkalım, araç lazım bize.
Şimdi var abi bak. Bir tane var, biraz sıkışacağız ama.
Hadi.
Görüşürüz.
Sıkışırız, bir şey olmaz, sıkışırız.
Kucağa alışıyoruz biz.
Bizim diğer arabalar malikanede çünkü çıkaramıyoruz arabaları.
Kafa da dışarıda yalnız.
Ne olsun. Üşümeyiz ya.
Hava alıyor.
Yavaş kullan yalnız ha.
İnşallah.
Kemer yok, bir şey yok bak.
Sende yok da şey takabilir abi ya.
Ben taktım.
Ya illa kaza yapacaksın yani.
<laughs> Hayır.
Vallahi. Ulan oğlum!
Abi.
Kayayı görmeden cennete gideceğiz.
Hadi.
Yavaş. Yavaş.
Dur abi abi dur abi.
Oğlum yavaş, gözünü seveyim ya.
Abi.
Çarptırıyorsun bana güzelim arabayı. Bak vallahi burada. Kaya.
Bir saniye abi.
Kaya, senin motoru bulduk bak.
Yol al buradan, yol al buradan.
Aha.
Yol al buradan. Yol al buradan. Diğer arkadaşın gelsin, onları da sabaha kadar döveceğim. Yol al buradan.
Kaya, sizin motoru bulduk galeride.
Karakol, karakolun önündeyim mi komiserim? Git buradan dostum. Zorluk çıkartma bana.
Karakolun önündeyim şu an.
Bana zorluk çıkartma dostum. Peki tamam.
Problem var mı?
Bu motor patlatmışlar bunu.
Arkadaşlar sıkıntı çıkarıyor ya bana.
Ne çıkarıyorlar?
Kaya. Bak.
Yardım edelim mi?
Yok yok eyvallah sağ olun. Ya içeride birisini haşat ettim. Bunlar da sabahtan beri karakolda bekliyor
Gördük.
Görüyoruz görüyoruz.
ya.
Haberlerde geçiyor.
Duyduk zaten, bir senin yanına gelelim çayını içelim dedik de iyi denk gelmiş.
Anladım. Gelin abi. Ya bizim de elektrikler yok işte, onu yaptırmaya çalışıyoruz şimdi.
Aa, bizim de yok valla.
Bizde de yok elektrikler evde.
Anladım. Gelin abi bir şöyle yapalım o zaman.
Gözükür içeri ya anam.
Ne sıkıntı var bu elektriklerle ilgili? Trafo mu patlamış acaba?
Muhtemelen.
Abi şey ya.
Merkezi trafo. Ne oluyor lan dışarıda?
Bizim şefler yok abi ya. Vallahi sıkıntı yok içeride ya.
Arkadaş azıttılar gene ha.
Aracı çalmaya mı çaldılar?
Evet evet.
Memur bey, hastanede doktor yok. Şuna el atabilir misiniz ya?
Bir dakika, bir dakika.
Ne yapayım oğlum?
Kim?
Bir saniye, arkadaş nasıl yaralandı?
Ertuğrul'u bir arayalım bir dakika.
Benim benim sanki kapıda yumruk attım yanlışlıkla da canı da şeymiş.
Cinay cinayetten cinayetten içeri alıyorum seni.
Düştü ya. Ay aman. Bak ölecekmiş bak.
yedi dakika sonra vefat edecek. Bu.
Bunu bir benzin döküp yakmamışlar, o kalmış.
Mehmet sana bırakıyorum o zaman. Dök abi.
Tabii abi, ben direkt alıyorum.
Gel abi. Dök abi benzini.
<laughs> Benzin döksene.
Bizim arkadaş niye orada yatıyor bak şimdi.
Dök dök dök.
Bir ayin yapalım ya.
Ver abi.
Dök abi. Benzin yok mu?
X'ine F iki abi. Yok abi.
Nasıl yok?
Benzin bitmiş.
İçeri girme diyorum lan sana.
Dur alıp geleyim. Var mı sende?
Dur dur gel gel, var bende bidon var gel.
Ya ben de senden bekliyordum zaten.
Gel kafana sıkarım bir dahakine.
<laughs> X'ine F iki abi, göbek adım.
Al abicim.
K- Kaya ateşler şimdi onun yanı.
Al.
Davut Baydemir, Ankara Mekan.
Güzelce etrafını dök. Güzelce dök. Yedir üstüne.
İçeri girme dostum.
Dök dök.
Şimdi ko- korona var ya.
Abi <laughs>
Tamam lan tamam.
Korona bulaşmasın.
Koronavirüs var abicim. Sen kireçle mireçle uğraşacağımıza dök.
Ya
Ceset mi buldunuz?
bu saatte normalde araba
Aynen.
Yapma ya.
yapmam. Yani iyi
Mafya işidir.
on on beş tane bıçak izi.
olurum ama e, devlet şeyimi vermedi.
on on beş tane bıçak izi. Ono kimle bu?
Adını sen söyle.
Efendim?
Yetkimi vermedi.
Kim bu acaba?
Devletten kağıdımı alamadım. Alsam yapacağım herkesin arabasını.
Allah bilmiyoruz, daha katili arıyoruz işte.
Vay be.
Bu şehrin savcısı kim acaba?
Bozukmuş şu andaki, şu anda.
Abi bir tane
Efendim?
Onun düzelmesini bekliyoruz.
savcı gelsin artık ya.
Aynen, aynen.
Bir tane savcı gelsin artık, böyle olmaz.
Çünkü bize hiçbir şey düşmüyor, anlatabiliyor muyum abi?
Muhtemelen. Arabanızı geliştirin ya. Boşu boşuna şey yaptıracağınıza.
Şimdi bir cinayet olsa full biz ilgileniyoruz.
lan büyüm. Şşt, bak sakin ol lan, ölmezsin, sakin ol.
Savcı falan gelmesi daha kötü.
Anladım.
Ben
Dostum
Veysel bir ara
geliyorum
al
keseceğim.
arkadaşlar.
arkadaşını git buradan.
Gideyim mezarını kazıyım.
Olmadı al içeri sen onu.
Sen onu polise niye getirdin ki?
Bir çekilin de kucaklayayım.
Hastaneye götürün.
Oğlum illa şu an duracağım burada. Yürü git lan artık.
Oğlum ne oluyor ya arkadaş?
Güzel devlet, vatandaşa on numara hizmet.
Mehmet adam gibi kullanılan arabayı. Ya sen bunlara çok göz açtırıyorsun ha. Kaya ben sana söyleyeyim.
Polis motor yakmışlar burada.
Abi bize
Tabii canım, bu ne ya? Bu kadar suç şeyi olur mu ya? Heh.
bak
Bir burada leşim var.
Şehir morgu.
Başka?
bunu nasıl dövdüm abi biliyor musun? Fantazili fantazili dövdüm bunu ben.
Ellerine sağlık.
Bu yaşıyor mu?
Eyvallah eyvallah.
Yaşamıyor herhalde.
Bu yaşamıyor, bu öldü ya.
Arkadaşlar bir saniye. Adam koronalıdır şimdi.
Oğlum.
<laughs> Yakalım onu.
Evet evet.
<laughs> Adam koronalı da ben sana dışarıdaki adamı yak dedim, sen yakmadın onu.
Yak bunu yak.
Ee, o yok ki.
Kaya sen bunu yakarsın.
Niye şey yap, yak hadi burayı.
Ateşliyorum birader.
A- ateşle.
Bir saniye bile. <laughs>
Te taser yapmıyor da bu yapıyor.
Tamam.
Lan içeride kaldı.
<laughs> Yanıyor.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Oo, süper yanıyor.
Mehmet'e bir şey olmasın abi.
Mehmet bir şey olmaz. Mehmet orada kalsın. Kal orada Mehmet sen.
Mehmet ateşe dayanıklı.
Abi kapıyı tut, tamam, o iptal o.
<laughs>
Gel gel şimdi. Gel. Tamam gel. Tamam, kimse görmedi, tamam mı abi?
Tamam.
Pert pert. Pislik pert.
Bir şey mi oldu ki?
Tamam tamam, kimse görmedi, bilmiyor.
Tabii ki. Arayalım bakayım.
Aha bizim Doruk öldü ya.
Ana.
Doruk intihar etmiştir kesin.
Selamun aleyküm.
İntihar etmemiş. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hah, düzeldiniz mi?
Ya beyler polisler ilk yardım bilmiyor mu?
Alo.
Polisler ölüye ne yapsın?
Ya çok az biliyorlar. Çok az biliyorlar.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ee, ironi mi yapıyorsun sen? Polisler yardımcı oldu falan. Bir tane polis var.
He?
Bir tane polis var.
Şu anda mesai saati dışında bak, nöbetçi.
Mesai saati dışında adam.
Nöbetçi bu arkadaşımız bizim.
Nöbetçi. Adam ne olursa olsun seni üstün...
Ya adam arkada başkasıyla konuşuyorsan onun dediği şeye bana
Sen bir susar mısın?
Yanındayım, arkandayım amına.
cevap veriyor.
Ha tamam.
Güzel kardeşim, adamda üstün güçler olsun olmasın.
Pardon.
Sen dedin diye adam seni kalkıp şey yapamaz.
Ya bir bandaj istedik ya. Neyse tamam dostum, siz haklısınız, kusura bakmayın.
Lan.
Hadi gel.
Oğlum beni delirtmesinler bak, biliyorsun delirdiğim zaman.
Ekmek vereyim sana.
<laughs> Biliyoruz abi.
Zaten bugün kahveci delirdi.
Abi sizde de ekmek tükenmiyor.
Bütün aile fertlerine tokat yumruk her şey attı ya. Bir şeye takıldı kafası.
Siz-
Ondan sonra alkol aldı falan. Ee, halloldu ama şu an iyi.
Anladım.
Ha, bu kim lan dışarıdaki? Bu kim?
Bilmiyorum ki abi.
Kim bunlar? Lan! What? Şunlara bir müdahale et bakayım.
Bak.
Kim bu şunlar?
Aynen.
Yakalayabileceğim mi onu?
Yakalarım ya, sıkıntı yok.
İyi hadi. Allah Allah.
Abi adamlar buradan çoktan gitti. Atlayın hadi.
Atlayın.
Nereye gittiler? Bin abi öne.
Çoktan gittiler çoktan.
Bindim.
Nereye süreyim?
Valla benim araba burada dursun. Nereye? Sürme, adam geri gelecek şey. Ama biz bir şöyle bir ana caddeye çıkar bizi.
Yani burada bekleyin de
Aynen bir ana caddeye çıkar, belki keseriz önlerini.
Ha? Vallahi onun için şey yapıyorum ama.
Hastanenin oraya ana caddeye bir çıkar bakayım bir, belki oradadır. Eee Ranch.
Aha aha aha. Aha bunlar bunlar.
Nerede? Bunlar mı?
Adam varsa dövelim şunu ama. Senin üstündeki hiç her şey gitti, haberin olsun ha.
Al bakayım. Al onu.
Reis.
Buyurun.
Ee, bir saniye bir şey yapacağım da arkanı döner misin be?
Neden?
Dön bir dön, kötü bir şey değil.
Yok neden ki?
Polisler için güzel kardeşim, döner misin arkanı?
Siz kimsiniz?
Bizim kim olduğumuzu ne yapacaksın?
Biz
Polis dışında kimseye arkamı dönmem de ondan sordum.
Biz biz polis sayılırız.
ya biz de polis sayılırız ya F B I'dan.
polise hizmet ediyoruz.
Hangi arkadaş polis?
Telsizden telsizden söylüyorum.
Yasa dışı bir şey yapmadım. Çağrı gelsin o zaman.
Tamam. Yasa dışı bir şey değil.
Bir dakika bir dakika.
Ee, o zaman polis merkezinin önünde drift atarak ses çıkartmak yasa dışı değilmiş beyler.
Bakalım.
Bak.
Olur mu canım öyle şey?
Salalım
Ben öyle bir şey yapmadım. Ben hastanede
Bir
adamları gitsin.
arkadaşımı bekliyordum.
dakika beyler, şuradaki bir dakika ben konuşacağım.
O kırmızı araba drift atıyor.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam ya.
Burada polis kim? Polis kim?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Yıldıray Davut. Arkadaşları alabilir miyiz acaba?
Ne oldu?
Kayıtlı olmayanları göreceksiniz.
Drift yapan araç bu değil mi?
Evet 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 evet.
Drift yapan araç bu. Tamam,
Kırmızı araba.
Çok güzelmiş.
drift yapan araç bu.
Ama polis bey gelip alsın.
Ellerinizi indirir misiniz lütfen?
Kendi geliyor geliyor bir.
Kendi de indirin.
Tamam polis bey gelsin. Polis bey kendim teslim olurum.
Bu ne abi? Siz nesiniz? Vatansever misiniz?
Evet biz vatanseveriz. Var mı itirazın?
Vatansever de değiliz de.
Tamam sen git ihbarını yap. Beni burada tutamazsın. Beni burada tutamazsın.
Tutarım seni. Tutarım.
Tutamazsın. Beni burada polis tutar.
Tutarım.
Beni şu anda...
Bir saniye o zaman. Abi bekle bekle.
Bekle bir dakika. Bir saniye bekle.
Açılır mısın be?
Bir saniye dur oğlum.
Of.
Oo, polise teslim edeceğim seni. Sen böyle zorluk çıkartmaya devam mı edeceksin?
Alın Allah aşkına beni götürün.
Elindeki ip ip güzel kardeşim, markette satılıyor. Git bak.
Tamam ip güzel bağladın. Hadi gidelim.
Tamam. Bekle şimdi.
Hadi.
Derdiniz ne?
Duruyorum.
Derdimiz ne biliyor musun?
Lanet zenci git buradan. Git git git.
Ha,
Arkadaşın bizimle gelmez.
tamam da niye?
Ben polise zorluk çıkartmaktan değil, doğru söz söylüyorum ya.
Polise zorluk çıkartmaktan. Bir tane polisimiz var bu saatte.
Doğru söz söylediğim için.
Tamam tamam.
Hadi alın beni abi.
Söyleseydiniz abi Kaya'ya. Götürüyoruz.
Kaya şeye götüreceksin.
Telefonu işte açmıyor.
Ee,
Motor kullanıyordu ya.
Hı. Atla abi.
departmanın önüne götüreceksin. Departmanın önüne.
Tamam tamam gidelim.
Siz sadece vatandaşsınız değil mi?
Yo.
Nesin sen?
Ben ne, ne olduğumu ne yapacaksın güzel kardeşim?
Söyle söyle.
Elimde ip var.
Devlet memuru musun?
Yok.
Tamam. Devlet memuru değilsen sıkıntı yok.
Ben öyle devlet memuru falan da değilim. Beni tehdit de edemezsin öyle. Kendi işimin patronuyum.
Tamam, ben de kendi işimin patronuyum.
Gelin gençler. Gelin böyle.
Manavım ben de, manav manav. Ne kadar bu para ücreti ödeyelim?
Hayır.
Para ücreti öde demedim ben sana.
Para ücreti değil. Daha savcı gelmediği için siz burada
Bak
Tamam.
Tamam, çağırdık.
e,
Polis
siz burada
muhtemelen
memuru geliyor.
bir dakika arkadaşlar. Bir, bir saniye.
muhtemelen ha, geldi.
Şimdi polise gelip posta koydunuz ya. Bu da ceza kanununa göre suça giriyor. O yüzden sadece sorgulanacaksınız. Başka hiçbir şey olmayacak.
Ben şimdi po- kime, hangisi polis hangisi değil bilmiyorum. Kime posta koymuşum?
Yo az, az önce az önceki polis de orada bak.
Geliyor geliyor.
Bayağı komiserdi yani. Normal polis de değil.
Ha iyi o zaman.
Komiser de evet.
Posta koyduysam alın abi, sıkıntı yok.
Ha, geldi geldi zaten geldi.
Yo bir şey bir şey yapılmayacak zaten de e, soru soruşturacak.
Sadece sorgu, en fazla kamu cezası alırsın.
Gel bakalım Kaya Efendi. Gel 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 gel.
Aa geliyor
Gel.
Hmm, bekle.
işte geliyor.
Komiser Bey hoş geldiniz.
Kaya, ben arkadaşı ipledim diyeyim.
Ee,
Çok güzel ya.
şimdi dostum yavaş yavaş adımlarla beni takip ediyorsun.
Memurum sizden daha iyi işinizi yapıyorlar biliyor musunuz? Beni bir çöz de gideyim memurun yanına hadi.
Tamam çözeceğim.
Şu ipimi çıkar bakayım.
Atilla, Atilla abi sen de gel abi.
Hı. Geldim ben.
Bir saniye uzaklaşır mısınız arkadaşlar?
Benim sevdiklerim de ne çok be, camda bekliyor abi.
Size sekmesin. Gelir misin?
Hı. Biz bunları şeyde yakaladık. Garajda yakaladık.
Tamamdır. Ben bunu şimdi tamam tamam.
Alamazsın bizi falan filan dedi ama bizim Mehmet aldı. Haberin olsun.
Bir ayak manyağı yapacağım ben bunları.
Yo yo gerek yok.
Çağır çağır.
Sadece soruş, soruşturma yapacağız dedim.
Bu ne ya? Devlet parasını mı ödemiyor bu elektriğin
Çağır adamı çağır.
Yok.
ya?
Ee, şey aşağı
Buyur aşağı. Buyur.
Bu ne amına, kara deliğe mi düştük amına?
inin.
Gel gel sen gel. Ee, bu üstündeki şeyleri değiştirsene.
Siz, aa bunlar aile filandır herkesin.
Ee,
Memurum çözerseniz.
Bekle.
a- a-
Çöz adamı.
Açılabilir mi arkadaş?
apoletli falan bir şey giy, tamam mı üstüne?
Tamamdır çözdüm.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
E, gir içeri, gir içeri dost, gir içeri. Şimdi Atilla abi siz de burada bekleyin. E, sus abi bize böyle sen.
Tamam.
Bir ekmek yiyeyim ben de.
Müthiş.
Şimdi kardeşim benim. Sen bizi neden uğraştırıyorsun?
Memurum çok özür dilerim. Ben kimseyle uğraşmadım da. Çok özür dilerim. Sen beni bir jopla güzelce bir çok ananı avradı.
Sen bizi neden uğraşıyorsun lan bizle? Deneyelim mi Atilla abi?
Yok yok denemeyin bir şey, denemeyin denemeyin.
Vallahi bize de zorluk çıkarttı Kaya arkadaş.
Yok, zorluk çıkarması normal çünkü kim olduğumuzu soruyor falan.
Hoş.
O çok önemli değil ama ben dedim ki bak buradaki polis memurlarına zorluk çıkarmayın ve gelip de posta koymayın diye söyledim. O da tamam doğru dedi. Bir şey yaparlarsa, yani biz bir şey yaparsak cezamızı çekeriz dedi. Doğru mu?
Doğru.
Tamam, doğru. O, onu söyledi sadece.
O zaman
Başka hiçbir şey demedi. O yüzden ben beyefendi bir insan olduğu için, işinde gücünde bir insan olduğu için senden rica ediyorum. Sadece uyarını ver. Gönderelim arkadaş.
e, şimdi
O ne lan, sigara mı içiyordun burada?
Hmm.
gelin abi yukarı. Tamamdır, gel abi şöyle.
Dediğim ya, dediğim işte, dediğimin dışında bir şey yapma.
Tamamdır. O zaman bir rakı balığımız var abi ya.
Var var.
Ne oldu, silah mı çıkartacaksın?
Arkadaşlar.
Gençler dediğimiz gibi buralarda drift ya da araçlara çarpmalar falan filan yapılmasın.
Kusura bakmayın beyler. Gözlerim gitti de.
Bu şehir sizin de şehriniz, tamam?
Çok teşekkür ederim. Siz hangi ailedendiniz?
Biz kahveci ailesindeyiz.
Aile.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah. Güzel.